Çekim o tarafa yapıyor. Güzel. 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 Çekim o tarafa yapıyor. Bak beyefendi. Çek çek. Verdi babam dedi ki huzurum kalmadı. Mekanın <laughs> cennet olsun <otur>, huzurumuz babam. <laughs> Çok önemli bir değerimizi bugün uğurluyoruz. Bir ismin ağırlığının her şeyin ötesine geçtiği çok çok önemli bir değerimizi, bir sanatçımızı bugün uğurluyoruz. Biliyorsunuz bir dönemin, bir devrin insanları kendi iş dünyalarını, acılarını dışa onun sözleriyle, onun şarkılarıyla vurmuşlardı. Ve onu iştenleştirmiş, kabullenmiş, ailelerinden biri gibi kabullenmişti. Ve ona Ferdi Baba demişlerdi. Ki bu aziz millet herkesi bu kadar işten, bu kadar büyük ve saygılı bir şekilde kabullenmez. Bu kadar sade, bu kadar ve bir bu kadar da büyük bir ismi kaybettik maalesef. Başta yakınları olmak üzere tüm sanat dünyamızın, halkımızın başı sağ olsun. Allah rahmet gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyor. Sağ olun. Çok Sağ olun. teşekkür ederim.